Çok saygıdeğer Dünya Haber izleyenler, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Hepinizi Yüce Rabbimin selamıyla selamlıyorum. Dün akşam Dünya Haber ekibi aradı. 200 kişi, çok değerli 200 kişi, 200 isim, isimleri aklımda değil. Benimle ilgili bazı güzel yorumlar yapmış. İşte Ramazan Bey'in haberlerini yayınlayın, işte mahrum durumda bırakmayın demişler. 2-3 kişi Dünya Haber, YouTube Dünya Haber kanalına abone olan 200 kişi. Ben buradan çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Haberlerimiz yayınlanmaya devam ediyor. TikTok'ta yayınlanıyor, YouTube'da yayınlanıyor. İnanın benimle ilgili Türkiye genelinde toplamda 12.000 tane haber internet siteleri haber yapmakta. Onlarla da ilgileniyorum. Onların yanında da oluyorum. Mazur görün beni. Allah'ın izniyle benle ilgili çıkan haberler Dünya Haber ekibi tarafından burada yayınlanmaya devam edecek. Sürekli sahalardayım. Sürekli programlardayım. Açılış programlarıdır. Davet programıdır. Affınıza sığınarak özür dilerim. Canınız çekmiş gibi olmasın. Yemek davet programı olsun. Kokteyl programı olsun. Sürekli davetler alıyorum. Oralara gidiyorum. Tabii bunu bu Dünya Haber'in YouTube kanalı ben yönetmiyorum. Şimdi bana kamerayı veriyorlar. Haber çek, haber yap diyorlar. Veriyorlar kamerayı, mikrofonu bana. Ben çekiyorum. Onlara teslim ediyorum kamerayla mikrofonu. Onlar YouTube kanalında benim çektiğim haberleri, benle ilgili benim çektiğim haberleri kendi YouTube kanallarında, Dünya Haber kanallarında yayınlıyorlar. Bunun da bilgisini sizlere vermiş olayım. Hepinize iyi seyirler diler. Yüce Rabbime emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere inşallah. Kalın sağlıcakla.